Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Şeftali Bey yeni <clears throat> güzel bir videosuyla birlikteyiz. Şöyle Şeftali Bey, ne düşünüyorsunuz? Kamerayı sarmayı kulağını böyle böyle Şeftali kendisini yalayarak temizliyor. Bunu biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, şeftalinin en çok e, böyle en sevdiğim kısmı mangosu, yani göbüşü. Beni ısırıyor, yalıyor. Görüyorsunuz, beni yalıyor. Sonra kendisini yalıyor. Sonra ben buna böyle yapıyorum. Elimi ısırıyor. Elimi ısırıyor, sonra yalıyor. Çok güzelce yalıyor. Elimi temizliyor, ısırıyor. Diyor. Harçlığım var diyor. Burasını yalıyor. Elimi yalattırıyorum. Isırıyor. Bak bana öyle bakma. Bana öyle masum masum bakma. Bana öyle masum masum bakma. Isırıyor, yalıyor, burnunu hüplettirmeye çalışıyor. Gözüm bu arada çok feci yaralı. Bu oynadığı elim de arkadaşlar. Yani kolum. Arkadaşlar Şeftali Bey. Şeftali Bey'in yakından görüntüleri. Evet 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 evet. Evet işte en sevdiğim çocukluk travmasını yapacak şimdi Şeftali Bey. Öyle dedin sen bana, öyle dedin. Sen bana sen bana öyle demedin mi? Şeftali yalancı çıktı. Arkadaşlar şeftali ısırıyor işte. Günlük hayat biçimimiz böyle. Onun ben aman aman kaçma istemiyorum. Böyle bir tutuyorum arkadaşlar. Biz bunda bazen görüşüyoruz. Drak gibi zönk böyle. Hayır şeftali. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor diyor şu an. Ne çekiyorsun la diyor. Aa, elim acıyor arkadaşlar var ya. Öyle böyle bir şey yapıyor ki. Yalıyor.
Mükemmel ya. Yala. Yala. Isırma, yala. Yalar mısın? Yalar mısın? Oy arkadaşlar yalamıyor bu. Arkadaşlar bu yalamıyor. Çok bir ısırıyor. Beni bir ısırıyor. Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi? Aa. Arkadaşlar o kadar fazla. Ve şeftali. Neyse şeftali bölüm yedi bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.